Bir adam varmış. Araba tamircisiymiş adam. Yanında da bir çırağı varmış.
Dur orada bir dur, dur.
Bu çocuk ilk kavgasını yanında bu adamla yapmış. İlk parasını bu adamla kazanmış. Adam çocuğa dermiş ki, çok evvelden, dövüşürken abiciğim, sırtını ya duvara dayayacaksın.
Benim bana. Sen kimsin sen?
Bir adam varmış. Sen adam olacaksın dermiş. Sen okuyacaksın. Burada bizim gibi leş olmayacaksın.
Kimsin sen, nereden biliyorsun?
Adam olacaksın, söz ver demiş. Çocuk söz vermiş. Kerpeten abisi.
Masal anlatıp buradan çıkacağım mı sandın? Nereden biliyorsun lan?
O adam var ya, o adam kendini yakarmış, o çocuğa bir şey yapmazmış. Nerede Ali o adam? Nerede o adam? Niye? Niye lan, niye?
Ramiz mi anlattı? Ha? Onun köpeği misin sen? Delirtme lan adamı! Bir kere daha dedin. Kerpeten abi dedin. Nereden biliyorsun?
Nasıl yaptın lan? Ha? Nasıl sattın Ömer'i?
Sana ne lan? Sana ne Ömer'den? Sana mı hesap vereceğim?
Bana vereceksin, bana hesap vereceksin. Ömer istedi benden. Öcümü al dedi.
Yalan söylüyorsun. Para peşindesin lan sen. Kullanmayın lan Ömer'i. Şerefsizler.
Ne dedi biliyor musun? İki elim önce o Ali'nin yakasında dedi. O niye durdurmadı dedi. O niye korumadı dedi.
Kes sesini. Bilmiyorsun lan Ömer'i sen. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun asıl Ali. Hücrede delirmeyeyim diye araba parçaları sayıyordu. Hani senin öğrettiğin.
Defol, defol lan defol, defol.
İçeride senin laflarını duyuyordu. Kavgadan kaçma, ayırma gözlerini. Bak, kaçma kavgadan. Yapamıyordu. Yapamıyordu. Ama her gün yiyordu o dayakları.
Defol çık git lan çık git.
Her gün kendi kendine diyordu ki, Ali burada olsa, Ali abim burada olsa duman ederdi sizi diye.
Yeter, yeter.
Nasıl ortadan ikiye kırdın Ömer'i bilmiyorsun.
Biliyorum lan. Biliyorum, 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 biliyorum.